Seyirciler, artan bütün bu hain terör örgütünün faaliyetleriyle ilgili PKK tarafından artan saldırılar karşısında toplumda da bir gerginlik meydana geldi ve tepkiler meydana geliyor, olaylar meydana geliyor. Dün akşam ülke genelinde protesto gösterileri devam etti.
Başkentte Hakkari'nin Dağlıca bölgesi ve Iğdır Dilucu sınır kapısındaki terör saldırıları protesto edildi. Şehide saygı teröre lanet yürüyüşü çerçevesinde Gazi Üniversitesi Beşevler yerleşkesi önünde toplanan kalabalık grup Türk bayrakları açtı ve sloganlar eşliğinde Kızılay'a yürüdü.
Bozkurtların evlatları olarak
Gruba yürüyüş sırasında bazı vatandaşlar otomobillerinin kornalarını çalarak destek verirken bir grup da atlarıyla yürüyüşe eşlik etti. Anadolu Gençlik Derneği üyeleri şehitler için gıyabi cenaze namazı kıldı. Yatsı namazını Fatih Camii'nde kılan dernek üyeleri avluda toplandı. Terör örgütü aleyhine sloganlar atan gruptakiler tekbir getirdi. Anadolu Gençlik Derneği üyeleri adına konuşan İstanbul Şube Başkanı Ali Uğur Bulut, tüm şehitlere Allah'tan rahmet, şehit ailelerine, yakınlarına ve millete sabır dilediklerini ifade etti. Yaşananlar hepimizde derin bir üzüntüye yol açmıştır diyen Bulut şunları kaydetti. İstenilen Irak ve Suriye'de yaşanılan olayların aynısının Türkiye'de de yaşanmasıdır. Ülkemiz insanların birbirini anlamadığı, dinlemediği, görmediği ve duymadığı kamplaşmaların olduğu bir duruma getirilmektedir. Daha sonra şehitler için gıyabi cenaze namazı kılan grup okunan duaların ardından olaysız dağıldı. Türkiye Taş Kömürü Kurumu Armutçuk Müessese Müdürlüğü'nde çalışan madenciler terör saldırılarına tepki amacıyla yerin 500 metre altındaki galeriye dev Türk bayrağıyla indi.
Surette kabul ile makbul eyle.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Kandilli beldesinde madene geldikleri kuyu başında toplanan işçiler terör örgütü aleyhine sloganlar attı, Türk bayrağı açtı. Kur'an-ı Kerim okunup dua edilmesinin ardından kömür işçileri dev Türk bayrağıyla maden ocağına girdi. Terör olayları Antalya ve Muğla'yla ilçelerinde de protesto edildi. Antalya'da çeşitli parti ve sivil toplum örgütlerince düzenlenen teröre tepki yürüyüşü için Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan kalabalık bir grup HDP İl Başkanlığı'na yürümek istedi. Çevik kuvvet ekiplerinin geniş güvenlik önlemi aldığı yürüyüşte polis barikatını aşarak parti binasının önüne gelen göstericiler burada bekleyen çevik kuvvet ekiplerince durduruldu. Adana ve Mersin'de çeşitli gruplar PKK terör örgütünün Hakkari Dağlıca bölgesinde ve Iğdır'da düzenlediği hain saldırıları protesto etti.
Adana'da sosyal medya üzerinden haberleşerek Merkez Seyhan ilçesi Sümer Mahallesi Baraj Caddesi'nde bir araya gelen grup istasyon meydanına doğru yürüyüşe geçti. Gruptakiler yol boyunca şehitler ölmez, vatan bölünmez, polise uzanan eller kırılsın şeklinde sloganlar attı. Hakkari'nin Dağlıca bölgesi ve Iğdır'daki terör saldırıları Bursa, Balıkesir, Yalova, Kırklareli ve Çanakkale'de de protesto edildi. Kırklareli Vilayet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önünde toplanan grup ellerindeki Türk bayraklarıyla 100. Yıl ve hastane caddelerinden Kültür Anıt Park'a yürüdü.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.